Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Şimdi ben hemen şu merdivene bir tane. Burada başka ç- Aha, diğer merdivene koşuyorum. Güveni geçerse. Tamam, buradan çıkamaz artık.
İki merdiveni de kapattın mı abi?
Aha. Bir drone aldım. Bir tane daha aldım.
Ee, üç drone aldım. Tamam beş.
Bitti o zaman. O zaman bunları alıyorum. İçeride kullanırız.
Şu kısma dikkat edin. Buradan sniperlar çok vuruyor.
Ten seconds to insertion.
Aynen.
Buraları kapattınız. Bu burada.
Down to five seconds.
Ben sen de burada.
Op four hasn't found the biohazard container.
Şu son kapıyı en son kapayalım.
They will attempt to locate it during the assault.
Burada kim var? Tamam.
Do Barricade. Kim o İngiliz?
Ah,
Bir yeri kırdılar ama.
Biri öküz gibi koşuyor abi.
Senin merdivenlerde galiba Cahit. Kalkanlı.
kır.
Kalkan burada. Hadi bakalım görelim Nitro Selim'i.
Geçti kapının önünden buradan.
Hangi kapıdan geçti? Ha,
O ya tuz, o şey tuzağa ölecek.
İşaretlediğim yerden.
Kalkanlı. Ben size diyeyim. İçime doğdu. Yok ölmedi.
ne? Ha.
Biraz daha.
Ben bir kalkanlıyı aldım.
Kan çıktı.
Diğerinin çok az canı var.
Aa! Birini aldım da.
Aa ne oluyor?
Aldım.
yüz var.
Mermim bitti. Az canı var.
Tam karşında.
Op four, last stop standing.
Helal can.
Bir tane daha top boşluktan Berfu.
Bir tane daha şuraya mı?
Hayır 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 hayır. Tam kapıya karşıya. <laughs> Aha altında adam var senin sanırım.
Adam orada mı?
Evet altında. Üf ya aşağıya atacaktım işte.
Nasıl altında?
Evet. Aa bomba attı. Kaç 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 kaç.
Ha!
Eyvah.
Alt katta. Son adam termite.
Alttan yukarı mı bomba attı o adam?
C dört attı onu patlattı.
Evet.
Vay terbiyesiz.
Sonra şey yaptı işte. Hmm.
Korkanın çocuğu olmaz.
Başka bir şey yapamaz ama.
Bizi oyalamak için yaptı bence. Beni nerede gördü ya?
Aldım.
Friendly's victorious.
Senin nerede mi? Seni mi vurdu?
Aa! Yok be, görüldün diyor da. Güzel bir boş el geçirdim. Puan bile almamış olabilirim.
Ha, Fuse direkt.
Ben de eşya aldım. Direkt camları açarız. Adam balyozla gel geldi ya.
Slash.
Adam almaya çalışacağım balyozla. Nasıl ez gibime geldi.
Net ölecek direkt ya.
Bence oynamayı biliyorlar abi. O kadar da ez değil yani.
Aynen. Ya ben mesela kapıyı kırarken.
Sadece öküz gibi girdiler. Sorun oydu.
Evet, kapıyı kırarken yakaladım zaten ikisini de.
Kekeç P C ne ya? Ne uğraştık adamla be.
You need to locate the biohazard.
Bana yapıyorlar diye gittim.
Garaj temiz gibi. Garajın kapısına hiçbir şey takmadılar çünkü.
Abi şey e, cam kıran var.
Good work.
Dikkat.
The biohazard container has been located.
Cam kıran var mı?
Hey. Hayır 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 hayır.
Kapkan var.
Hayır be, kaçamadım ya. Sanırım gir yer bayağı girişte falan mı adamlar?
Yeri hangisi ya?
Zemin katta kapkana dikkat edin de.
Tamam.
Trap yemeyin.
Ben, ben eş olduğum için direkt kapıları uzaktan açayım istiyorsanız.
Ten seconds.
Sniper var elimizde hazır. Cahit gibi.
Sniper'la açmadan önce izin ver bir fuse'la patlatayım içeriği.
Five seconds to insertion.
Ayağına dikkat et.
Sniper için.
Eğer hakikaten çok merkezi bir konumdaysa.
Proceed to the biohazard container and secure it.
Bir şeylere koyarım zaten, camlara koyarım ya.
Tamam ya, ön kapıdan girilir. Hatta Cahit'in yeri de hazır ya. Şurası.
Ha.
Kamera kıran yok mu?
Kamerayı göremedim ben. Nerede bu kamera ya?
Aa, Cahit terste kalmış.
Öbür tarafa gidiyorum ben.
Tamam.
Bir dakika, o demire şey koyacağım, bekle abi fuse'u.
Tam senlik bir yer var çünkü burada da. Cahit şurası. Odayı görecek şekilde.
Ve boom.
Patlatıyorum ben de. Ya da dur, patlatmayayım. Dur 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 dur. Ya of.
Çok geç.
Ee, abi ne geçi, daha gitmemiştim bile. Şuraya yerleşseydi bari.
Neler oluyor abi? Çok şey pat.
Her yerden patlama şeyi değil mi?
Baya şu an içeride kimsenin kalmaması lazımdı.
Adam beni nereden vurdu ya? Şurada adam galiba. Dikkat edin abi.
Abi kim attı o bombayı?
Hemen pencerenin yanında adam var.
Ben bomba değil de eş yani.
Üst katta birini öldürdüm.
Yarı canımı aldım.
Beni nereden taradı o adam ya? Abi bombanın olduğu, ah aşağı düştüm de bombanın olduğu oda boş. Bir tane aşağıda var. Sen aldın bırak onu.
Oho.
Efendim, iki kişi aldım alt katta.
Ee, adam bu mu?
Abi merdivenden geldi.
Ah, aynen aynen. İşte bu ya.
Bes.
Eliminated.
Oo.
Allah'ım best reflex.
Selim hazır.
Süpürelim.
<laughs> Hala adamın üstüne gidiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Adam ağlıyor değil mi şu anda? <laughs> Bu kadar lafı yedikten sonra.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
<laughs> Windows doksan beş.
Durun durun.
Abi çok çirkin yerdeyiz ona göre.
Deminkiyle aynı işte adamların.
Ulan aynı yerdeyiz.
Aynen.
Tamam. Çirkinliğini değiştirmiyor yani bu.
Op four located the biohazard container.
Aman buldular abi hemen.
Burada mute'a <laughs> gerek yok abi zaten. Girer girmez şey.
Ben camları kapatacağım. Eşleri yoksa en azından eşleri.
Aha bir dakika durun, size şey attım.
<laughs> Yalnız gelmişler.
Şuraya
Yıhıya.
Yık yık damsız almıyoruz.
armor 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 alın. Burada armor.
Bizim kap- kapkanımız var mı kapkanımız?
Yok. Aa, var.
Ten seconds.
Cahit.
Benim.
Noob kapkan var.
Buyurun benim.
Five seconds and counting. Op four
Hmm.
Ya nereye saklanacağım?
has located the biohazard container.
Ya ben sana burada köşe ayarlıyorum gel.
İşaretlerim adamları.
Ya pencereyi patlatırsa?
Tamam ben bakacağım sana.
O. O hepsi o tarafta mı ya?
Armor almayan bir kişi kim?
Benim.
Cahit. <laughs> Net yani.
Al işte.
Abi şu şeyde şeyde merdivenden içeriye bakılan yer var ya, orada adam.
Şey var. E, şiltli var. Ana kapıda.
Tamam.
Oo, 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 oo.
Tamam.
Op four, last operator standing.
İçeride biri var değil mi?
Dışarıda eş var. Ee, bizim ana kapıdan pencereden bakıyor.
Aldım.
Şey,
Vay be.
Op four eliminated.
Ne güzel anlatıyorsun. Ana kapıdan
Ne kadar hızlı.
a- <laughs> ana objektif diyecektim, ana kapı dedim.
pencereden bakıyor. Bu
Ana objektif.
Ana katma lan.
Vay be. Temiz.
Ya ne yapmışız şu taba bir bakalım ya.
Çok kolay oldu.
yedi adam, yedi yedi. Eren ne yapsın?
Vay.
iki adam vursun.
Biz ölmemişiz kardeş. GamerRocko ile ben ölmemişim.
Oo, puan aldım. Çok iyi.
Lafım Eren'e ya.
Puan çalışıyor. Dokunmayın hiçbir şeye.
Ya senin her yerin laf olsa ne olur.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Koydum armor'ı.
You must remain within the designated mission area. Op four drone located the biohazard container.
Abi altından geçti. Nerede bu? Beni görüyor burada bir yerde drone.
Ten seconds left. Five seconds left.
Abi kafayı yiyeceğim. You have been spotted deyip deyip durdu.
Op four has located the biohazard container.
Aynen, nerede bu drone ya?
Deliye döndüm ya. Yok. Bulamadım.
Of, patlattılar abi direkt kapıyı galiba.
Ana kapıyı mı?
Aynen.
Geliyorum.
Oho, arkamdan da girdi.
Ha bomba bomba.
Bomba. Aa.
Bu ne abi? Nereden geldi o bombalar?
Prevent further access to the biohazard container. Stop the hostiles from container.
Arkadaki camı kırmışlar tabii.
Protect the biohazard container.
Ben ha ölmedim daha da.
Biohazard container securing paused. Take out the hostiles.
Ana kapıda olabilir bir kişi. Ben vuruldum çünkü. Yatıyorum kapının yanında.
Right.
<laughs> Şefik abi vuruyordu.
Beni görüyor ya. Abi nasıl vuramadım ya? Kapıdan bakıyor içeri bir kişi.
They've ceased attempting to secure
Girdi çıktı girdi.
Hı.
the container. Friendly, last operator standing.
İşte vuramadım ya.
Op four is securing the container. Stop the hostiles from securing the container.
Eren sattı.
One op four remaining.
Girerse söyleyeceğim.
Buranın başka girişi var mı? O odanın.
Var. İkisini ben görüyorum. Bir de camlar var. Ee, Berf şu an kullanıyor kam- kamerayı. Sağa çevirebilirsen Berf az bir şey. Diğer cam kapatılmış zaten, tamam.
Orada hala drone var.
Drone'u bilmiyorum.
Bir patlatacak.
Bak yine spotlandım. Drone'u kullanıyor hala.
Hı hı, evet tam sen, o sağında hemen. O kapının sağında drone. Yerde. Dibinde.
Önünde önünde sağda önünde.
Ha, sağdaki ana kapıyı kırdı.
Op four is securing the biohazard container.
Koşarak geliyor.
Intervene immediately.
Hala.
Oha
Vay be.
Further access to the biohazard container.
ya, ne ara gördün de.
Op four eliminated.
Hakikaten ya.
Mission successful.
Fire'dır.
Cesedi de parçaladı ki bulamasınlar.
E,
Bu arada Season Pass bonusu geliyor ya.
Evet abi.
Hı hı.
O herkese açılmış şu anda.
Locate the biohazard container.
Ha.
Bir problem varmış. Geçici olarak açmışlar herkese. O yüzden haberi geliyor.
e, aynı yerdeler.
Aynı ya. Şuradan.
<laughs> Şefik abi.
<laughs>
Nicely done. The biohazard container has been located.
Ah.
Ne oldu be?
Yengeç gibi geçtim abi Jammer'ın yanından da içeride gittim bu sefer.
Ten seconds before insertion.
Drone'umu görmediler bu arada.
Insertion in five seconds.
Yaşıyor içeride. Ama Cem, Cem, Jammer'lı.
The biohazard container and secure it.
Cem doldu.
Ana kapının oradan bakacağım ben. Burada bir yerde kamera vardı ya.
Şurayı patlatayım mı? İsteyen var mı? Burayı patlatayım mı? Ha? Ha?
Dur dur patlat.
Adam var orada.
Abo. Suratıma öldüm resmen. Abi hiç aklıma bile gelmedi. Tam orada Berfu. O tarafta.
Abi karşılıklı vurulduk ana kapıda.
Hı. Nerede? Nerede?
<laughs> Abi o da sürünüyor, ben de sürünüyorum, yardım. Hemen yerde. Git onu vur ya. Tamam.
Karşında.
Gel gel biraz daha.
Kır onu. Kır onu. Tamam.
Tamamdır.
Eyvallah.
Bir adam var burada.
Aa.
Abi ilkinde <laughs> patladı. İkinciyi niye attın? Orada bir
Bir üst üste
Berfu
tane C dört var, bir dakika.
attım.
solunda olabilir Berfu.
Aldım C dördü.
Korkuyorum.
Hmm.
Sağında, solunda, iki tarafta da olabilir.
Stop securing the container.
Neredeydi? Görmedim. Ee,
Tam karşında Berfu.
<gasps> Bu, aa, gördüm.
Hı.
şeyde. Cahit senin en son kill aldığın kapıda.
Ben
İki, ta iki
Ya.
öldüm ya.
tane vardı sağlı sollu.
Resume securing the container once the threat is
Ben de kameradaydım, görmedim.
Abi niye vuramadım ya?
All friendlies have been eliminated.
Yaralamışım da ölmedi. Ha ben öbürünü vurmuşum.
Üç kişi vardı üstünde. N- Nasıl şey yapabilirsin?
Hangi birine yetiştin diyorsun?
Bu son maç olsun ya.
Hı, ben de çıkacağım zaten.
Aynen. <clears throat>
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Armor.
Heh, pardon. Koydum. Unutuyordum.
Tam camın yanına mı koymak gerekiyor bu Yager'in kullandığını? Şuraya koysam oluyor mu mesela? Görebilen var mı beni?
Yani onun
Bırak kuruyorum.
Hani iki, iki, yani tam iki camın
bir mesafesi var da tam şey bilmiyorum.
Drone geldi drone.
ortasına koydum.
Located the biohazard container.
Drone geldi içeride.
Buldular değil mi?
İçeride.
Birini kırdım, bir tane daha var. Onu da kırdım.
Merdivenlerden, ana merdivenlerden çıktı biri.
Down to ten seconds. Five seconds to insertion. Protect the biohazard container at all costs.
Hmm.
Oraya takma, git ortaya bir yere tak. Oraya taksan ne işe yarayacak o?
Soldakiyle sağdakini tutsun diye işte.
Karşıyı kırdılar.
Karşı.
Oh, içeri hiç bomba girmedi. Burayı da kırdılar.
Girdiler galiba içeri.
Bomba.
Çalışıyormuş o. Oo, çok iyi tutuyor hepsini.
Bayağı çalışıyor hem de.
İki tane birden çünkü.
Tüm bombaları boşa gitti. Üstümüzdeler.
They ceased
Girdi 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 Şefik. Arkanda Şefik, sağında.
Vur vur vur. Önümde iki tane var.
Vurdum, göremiyorum.
Önümde iki tane var benim. İkisi de buraya bakıyor.
Geldim.
Burak, orada adam var biliyorsun değil mi?
Hı, O, ha,
Evet.
Container securing pod.
vurdum vurdum.
Take out the hostile.
Vurdun mu? O adamın yan şey yapıyordum işte, yanına geliyordum.
Kapatsana o pencereyi.
Bir dakika. Kapandı.
Şefik, sana ateş mi ettiler?
Yok yok, ben kaçtım oradan.
Yok. Dosyaları falan kırdı o da.
You have been spotted diyor.
Drone vardır. Burada adam var.
İşaretledim birine.
Berfu sen göreceksin birazdan adamı. Ne oldu?
Kendime gaz attım. <laughs>
Sana işlemiyor gaz, sana işlemiyor.
Senin hakkın gitmiyor ya.
Geliyor kapıdan. Bomba attı. Ha, öldüm. O benim ar- baktığım kapıdan.
Giriyor mu içeri?
İki adam var orada.
Prevent further access to the
İki adam var orada.
Bakayım.
Oha oha.
biohazard container.
İçeride değil ama ikisi de kapı kapıya bakıyor. İçeriye girmiyor.
Solundaydı Burak.
Bir Twitch, bir Twitch, bir Blitz var.
Solundaydı. Galiba.
Sen burada lazer gördüm. Bu bizden mi?
Stop the hostiles from securing the container.
Nereden görüyor ya?
Orada işte önünde, görmüyor musun önünde?
Çık vur Burak.
Protect the biohazard
Sağında.
Masada.
container.
Ha buymuş.
Sol, solunda lan.
Şefik önündedir o.
<laughs>
Karar ver Cahit.
Sağına çık vur.
Stop standing.
Karar ver Cahit.
Is victorious.
Solunda mı sağında mı?
Hostiles eliminated.
Arkaladı mı ikisini de?
Evet. Solumdaki ne yapıyordu bilmiyorum ama.
O orayı koruyordu ya.
<laughs> Drone'u da görmemen. Cesede saklanmış pislik.
Şey ya, buzdolabının arkasına <laughs> geçtim.
You need to locate the biohazard container.
Ben Bodrum'a iniyorum.
Burada adam var. Buradalar, buradalar.
Geliyorum.
Good work. The biohazard container has been located.
Ha elektrik.
Ten seconds to go.
Onun için atladım ya. Havadayken söyledi şey oldu.
Five seconds to go. Proceed to biohazard container location.
İçeride drone'um var yine.
Kamera nerede burada ya? Kırma onu tekrar hemen.
Bu sefer tersten dolaşıyorum.
Şey var.
Biri beni spotladı ya. Bir yerde kamera olması lazım.
Benim içeride drone'um var bu arada. Lazım olursa. Ben nereden gördüm?
Şey kapkan var ha, dikkat et.
Abi. Yiyeceğim ya.
İşaretliyorum Cahit. Girdiğin... Ha. Habire işaretliyorum size.
Ben de işaretliyorum. Double point. Tam bir kişi daha olmalı odada.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Ben işaretlemeye devam edeyim ya.
Koruyoruz. Ya onlar gelmedi.
Geldi. Şurada.
Aldık abi aldık.
Ben kimi
Nice.
Evet.
taradım ya?
Biohazard container secured.
Eight.
Noob'lar.
Oğlum bunlar kim? Escape the Arch... Oo, oo, kaç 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 kaç. Oğlum kim bunlar? İngilizce de konuşmuyor bunlar. Allah.